Kral kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle Ben V'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. Bölüm oluyor bu Ben V'nin. Şu anda oyun içi olarak 16. bölümdeyim. 16. bölüm oynuyorum. Şimdi checkpoint'ten başladı. Evet, çok zorlu bölümler bizi bekliyor. Anam. Niye kesiyorsun evladım? Ayıp anam. Lan bir atlattırmadın. Kendi bir yer. Selam amca, selam. Tipini sikeyim. Oh. Ops. Ananı satayım. Pezevenk bak burada kalıyor. Vurma bir ya. Bıcık. Ya lazer falan gelmesin de ben bunları geçerim. Bunlar sıkıntı değil. Bıçak bizim işimiz. Bakın bakın şöyle bir çılgınlığa ne dersiniz? De atlayamadım. Checkpoint orada. Checkpoint. Ah çok şey atladım ya. Çok geri atladım. Çok. Atla. Dur orada. Bakın taktik budur gençlik. Taktiği uygulayın. Ananı satayım atlayamadım. Taktik budur da atlayamıyorsunuz işte. Dur dur. Hadi lan. Checkpoint orada. Şunlar çıtır diyor. Atla ya. Ya o kıracağım her şeyi ya. Oraya atlayamadım lan daha. Ananızı ya. Of. Ya bu oyunu yapana söylüyorum. Lütfen niye bu kadar zor yaptınız? Yani ya bu kadar olmasın yani. Ananı satayım. Checkpoint. Beleş bölüm geçiyoruz gençlik. Siz de bu anam. Bu taktiği uygulayın siz de. Pezevenk buradan geçecek. Heh. Oh. Buralar yıkılmıyor. Şunu alamam ki. Zıplıyorum alınmıyor. Ah! Nereye atladım lan ben orada? Orada boşluk yok sandım ben. Ağzına sok. Ya senin de ananı var ya çekik. Burayı böyle hızlı geçeceğiz. O mis. Alınmıyor ki. Baksana alınmıyor. Anam. Anam. Çok zorsun be. Vallahi bu kadar zor oyun oynamadım. Buraya kadar geliyorum. Ondan sonra yeniden başlat. Lanet olsun. Hayat ne güzel. Ne güzel iş ya. Buradan başlatıyor oyun ya. Pezevenk. Ananı belli. Ops. Geçtik çekici. Allahu Akbar. Ulan hadi et. Et hadi sana güveniyorum. Aha bölüm bitiyor geçtik. Ete sarılmış iki tane kız var. Niye? Niye siz ete sarılıyorsunuz bir kere? Yeah! You made it geçtik. 5 dakika uğraşmışız tam. Bu video bu arada 15 dakikadan uzun olmayacak yine. Oh bir bölüm daha bitti. GG. Şimdi 17. bölüme gelelim.
Evet, 17. bölüm yine tahtalı. Tahtalı bölümlerden nefret ederim. Bir de lazerli. Ama bıçaklar kolay ya. Bıçaklar kolay ama buralar sıkıntı. Stop hammer time. Anan. Tövbe tövbe. Dur hep şu bak şuralar yıkılıyor bak. Görüyorsunuz bak bunlar ananı satayım. Ha bak şu bunlar ilerliyordu değil mi? Doğru doğru. Bunlar çatır diyordu. Oo. Oo, ulan kameraman sen bizi çek ya. Pezevenk kamera. Ananı benim. Oha! Bu kadar da demedik. Ama. Aa! Tamam atladım. Yeah! Uu, aa, ue, ue. Şimdi. Ah yan tarafa atlayacaktım. Çok mallık ettim biliyorum. Şu bölümü de bitirelim de rahatlayalım derken atlayamadık. Ya boktan çıkabilir. Beklemeyecektim ya. Of. Ananı satayım. Anam. Atladın. Oraya da atla işte be. Sıçacağım belanı et. Et senden de nefret etmeye başladım bu aralar. Atladın. <laughs> Seri oynayacağım. Vallahi seri oynayacağım. Seri oynayacağım diyorum. Oynayamıyorum. Atla. Atla. Atla be. Nasıl satayım ya. Ya vallahi tam çıldırtmalık oyun ya. Vallahi yok böyle bir zorluk. Yok böyle bir şey. Kıracağım şimdi klavyeyi mouse'u. Ya bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Vallahi ya. Satın da almayın. Yani bu. Sakin ol. Efe sakin ol. Sakin ol Efe. Sakin ol da atlamıyor işte ya. Al işte. Bak. Oradan oraya. Galiba geçtim. Geçtim lan, helal olsun. Oha. Sonsuz koşu. Oo depara bas, depar et depar. Ne oldu? Checkpoint orada kafaya sallayacağız. Evet hadi bir daha getirtme beni buraya. Evet hadi. Helal olsun. Kafayla buradan gidebilecek miyiz biz? Kafa lütfen git. Bir daha beni getirtme buraya bak. Çıldırtma beni. Al şunu. Kafayı da oynatmak.
<sighs> Çok konuşuyorum ya. Vallahi ya. Oo! Yeniden başlat ya. Ne güzel oyun ya. Pezevenk oyun. Atlamıyor işte. Kudumun yerine atlamıyor. Şuradan şuraya. Oradan oraya. Oradan oraya. Oraya yıktın. Atladım. Oh tamam. 7 dakika oldu video. Birazdan videoyu bitiririm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oh. Tamam, buradan kafayı anladı. Bir daha getirtme. Lütfen ya. Vallahi, vallahi geç ya. Lütfen et. Et seni seviyorum. Ed'in kafası, seni daha da çok seviyorum. Hadi et. Hadi lan, geçiyorsun lan galiba. Bırak et dönsün o. Bırak. Amık bıçağı. Hadi et. Ed'in kafası geçiyor. Et kafayla mı geçiyor? Aman tanrım. Et kafayla geçti ve checkpoint ve gol. Buraları ben biliyorum. Bıçak benim tek işimdir. Ananı beleyim. Oha. O kadar demedik ya. Atla. Ah! Atladım. Ananı. Anam. Oh. Abi gidemezsin ki oradan ya. Çok şey. Yani ne diyeyim ya. Oh. Oh. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Bakın. Bunun taktiği budur. Buradan atlıyorsun. Beklemiyorsun orada. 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 Ha. Helal olsun lan et. Lan tek ayakta buraya kadar geldin, iyi lan. Ulan düşmesen. Hadi be et. Hadi be. Ya of, yapma işte ya. Ya. Vallahi delireceğim artık ya. Artık sinirim falan kalmadı bu oyunda. Kes o işte. Uf, bu çocuğu. Ya böyle dik gidilmez işte buradan ya. Yapma ya. Oyun takıldı. Ananı sikeyim. Git arkadaş. Kes her yerimi. Kes. Sikim de değil. Ananı tutun be. Vallahi çıldırırsınız ya. Hani izliyorsunuz ya. Yok çıldırılacak oyun değil diyorsunuz ama önce bu oynayın, ondan sonra çıldırılacak mı oyun değil mi yoksa karar verin ya. Vallahi yok böyle bir oyun arkadaş. Yok böyle bir zor ya. Amına kodumun şeyi gelecek, kesecek beni. Oh. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi arkadaşım. Buraya kadar geliyoruz. Ya boşuna geliyoruz. Atla be! Sını siktiğimin. Kusura bakmayın.
Atlıyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Oh! Oh! Atladım. Oh! Geçersin. Et lütfen. Et beni hayal kırıklığına uğratma. Geçtim be. Geçtin. Helal olsun sana. Ya burası çok sıkıntılı ve çok zor. Ben burayı oynadığım için biliyorum yani. Oh! Atladım. Dur. Dur. Her zaman bu taktiği yapın oynuyorsunuz eğer oyunu. Bakın. Bak bak bak. Pezevenklere bak. Amcık oğulları. Amcık. Allah inanılacak gibi değil lan. Bir seferde geçtim lan. Abi ye, oh ye. Kırmızı sıra selam. Var mı? Var mı? Böyle bağırıyor, gıcık yapıyorum şu pezevengin bağırmasına. Oo. Atlayacağım şuraya. Şuradan gireyim. <gasps> Ama ne bileyim, yanlış, çok yanlış atladım. Düğme gel. Artık senin sesinden nefret ediyorum. Hiç huzurlu gelmiyor sesin. Ağzına sıçtım. Oh. Yavaş, sakin, sakin. Oh. Oh, geçtim. Oh. Sonsuz koşu. Hadi oyun, bölüm bitiyor. Bölüm oyun diyorum. Bölüm bitiyor işte. Oyun bitiyor diyorum ya. Heyecanlanıyorum ben de. Ben gitti. Siktir ben. Oh! 7 dakika uğraşmışım. Bitirdim be. Bir bölüm daha geçtik. İnanılacak gibi değil. Bu kadar zor oyun ya. Vallahi çıldıracağım. 18. bölümü de oynayabildiğimiz kadar oynayalım ve bitireyim videoyu. 4 dakika sonra videoyu bitireyim. 15 dakikadan uzun olmayacak video biliyorsunuz. Rafting Coaster. O ne şimdi? Oha. Oo, yavaş gel kanka. Yavaş gel. Sıçarım ağzına. Ananı satayım. Eğil kalk. Eğil kalk. Taktik bu gençlik. Ops. Bir daha gel. Ops. Eğil yavruşkom. Helal olsun. Et seni sevmeye başladım. <laughs> Demeyecek sevmiyordum. Şimdi sevmeye başladım diyorum. Bak. Oo, yavaş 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 yavaş. Checkpoint orada, checkpoint. Checkpoint orada, checkpoint orada. Checkpoint'e geliyorum. Oo, bir sağlı bir sollu geliyorsun demek değil mi? Buradan bir bok olmasın da o kadar bak geliyoruz. Ah. Ah! Yok artık ya, yok artık ya, yok artık ya. Oraya kadar geliyorum ya. Ya ananızı ya. Of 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 of.
Ay kestir bilerek. Bilerek kestirdim özellikle. Daha iyi. Atla. Yine gel. Atla. Oh. Oh my god. Ah! Atladın. Bir kere daha atla. Helal olsun. O bir kere daha. Üç kere atladım. Roller coaster geliyor. Roller coaster aşağı iniyoruz. Hadi et geçersin. 13 dakika oldu bu arada video. İyice sapıttı bıçaklara. Bıçaklar da sapıtmaya başladı bu arada. Ops. Zıpla. Zıpla yürür çekirge. Bu arada şarkı söyleyerek geçiliyor oyun. Haberiniz olsun. Ve kaşar point. <laughs> Checkpoint. O checkpoint. Yenile kendini. Ben yine mi gideceğiz? Hay ağzını yiyeyim. Yürüsene he. Oo, bunun bir taktiği var. 13 dakika oldu bu arada video. Oh, oh yeah. Geçiyoruz. Oh yeah man. Oh yeah, oh yeah. Ah! Burada kafayı. Oo, yine vurdu kafayı. Zıpla yürür çekirge. Tettere anlam. Tıt. Kes kes, sıkıntı yok. Oh yeah. Oh bıçak. Oh bıçak. Oh bıçak. Kaç kere bıçak geldi. Oh oh, dur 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 dur. Bir yere geliyoruz ama orada nere? Ops. Siktir bıçak. Ha. Ve yine mi checkpoint? Ve sonsuz atlayış. Oh, checkpoint. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitirelim. Ben buradan bitiririm. Bir dahaki bölümü de geçeriz. Videosunu da çekerim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Ve videoyu bitiriyorum. Bitirene kadar oynayayım şöyle. 15 dakika oldu neredeyse. Oh, oh, oh my god. Aha kafa. Neyse arkadaşlar, ben burayı bitiririm herhalde inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.